Selam arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Aliye?
Bu YouTuber.
Ne Brookhaven'ı ya? Adı neydi bu oyunu söyle. Bilmiyorum. Heyecanlısın yine değil mi? Videodayız.
Evet.
Bu oyunda da bir TC simülasyonu arkadaşlar. TC Simulatörü. Okuyayım mı Ali burada ne yazdığını? Yeni doğmuşsun Aliye. 0 yaşındasın. Okuyayım mı? Kahramanmaraş şehrinde kadın olarak doğmuşsun Ali Kahramanmaraş'ta.
Evet.
Dur senin elinde olsun. Hatta ne diyor? Dur.
Evet.
Ben gözüküyor muyum?
Evet, ben bunu büyüteyim istiyorum. Büyüteyim mi bunu? Büyüt.
Tamam şu kadar olsun.
O zaman hiç nedir?
Tamam böyle olur. Biz de gözüküyoruz. Kızım biz de gözüküyoruz ama. Küçültmene gerek yok ya. Ay, küçültmeye gerek yok ya. <laughs>
Bu videoyu
Neyse. Hadi hadi devam edelim. Yanlış kullandık yanlışlıkla. Evet okuyayım mı Aliye? Ne yazdın okuyayım mı? Okuyayım mı? Diyor, doğal bir planlama sonucu dünyaya geldim diyor. Doğumum 28 Aralık 2023. Ben Oğlak Burcu'yum. Adım Ali 37. Soyadım Aliye Tosunoğlu. <laughs> Annem Filiz Aliye Tosunoğlu. O bir lise mezunu patron. 1-5 çalışan. 59 yaşında mı senin anne? 60 yaşındasın ben. Babam Velit Aliye Tosunoğlu. <laughs> O bir açık öğretmen üniversite mezunu patron 20'den fazla çalışan 51 yaşında. Yeni yaşımıza geçelim mi?
Ya
Ali ölene kadar şey yapacağız acaba. Ölecek misin Ali ya?
ben
Ya hadi yeni yaşa geçecek. Ali A sesleniyor. Annen sana sesleniyor Aliye. Ne tek vereceksin? Annem diyeceksin. Agu agu mu diyeceksin, ağlayacak mısın? Ağlar mısın? Agu agu mu dersin, anne mi dersin?
Ağlayayım.
Tamam. Yaş birisi Bercan 2 ayda 15 kilo vermesinin sırrı annem bana seslenince ağlamaya başladım. Evet arkadaşlar kardeşim videonun yarısında yer aldı. Şu an yer almayacak. Yeni yaşımıza geçiyoruz. Kreşe başlıyorsun. Okul Adem Kara Kreş. Süre 2. Masanın meyve suyu var. Annenin yanında yok. Meyve suyuyla halıya renk katma. Aliya. Halıya meyve suyu mu dökelim yoksa oturalım mı oturduğumuz yerde?
Hayır, meyve suyu.
Tamam gel dökelim. Döktük.
Ben bir daha dökeyim. Ben dövmedim.
Islak pantolon diyor. Pantolonumuzu ıslattık. Ne yapacağız? Eve mi gideceğiz? Her yerimizi ıslatacak mıyız?
Her yerimizi ıslatacağız.
<laughs> Tamam.
Evet. Yeni kardeşimiz olmuş. Adı Ülkü Alya Tosunoğlu. O da kızmış. Kardeşin olmuş. Onu sevecek misin?
Evet.
Islak çarşaf diyor. Kardeşin diyor. Kardeşin var ya senin aile kardeşin.
Evet.
O aile bardakla çarşafı ıslatmış. Sabah sen ne yapacaksın? Herkes uyanmadan kalkıp üstünü mü değiştireceksin? Ağlayacak mısın? İki bardak suyu gece kardeşinin battaniyesine mi dökeceksin?
Dede kardeşimin var annesine.
Tamam. Onu diyeceğim. Kardeşlerin ziyaret zamanı diyor. Ali hadi gel. Yanımıza gel.
Ya ben iyi oturacağım. Biraz tepsi misin kay?
Tamam. Ama şimdi ne yapıyoruz aile? Ailenle Ankara'ya tatile gidiyorsun. Gitmek mi istiyorsun? Anneni şikayet mi edeceksin yoksa gitmek istemiyor musun? Gitmek istiyor musun? Anneni şikayet mi edeceksin yoksa gitmeyecek misin?
Annemi şikayet edeceğim.
<laughs>
<laughs>
Neyse.
Bak bak.
Haber düğün gününde öldü.
Evet bak bak.
Ali biri düğün gününde ölmüş. Neyse. Şikayet ettim diyor. Yeni yaşımıza geçelim. Parkta salıncak sırası bekliyorsun Aliye. Sırasını gelmiyor. Salıncağa binemiyorsun. Ne yaparsın Aliye? Salıncakta oturan çocuğu döver misin? Anneni devreye mi sokarsın? Herkes salıncak sırasındayken kaydırak benimdir mi dersin? Kaydırak benimdir mi dersin? Salıncaktaki çocukları döver misin?
Sen zaten çocuk değil bebeğim.
<laughs> Salıncaktaki çocukla kavganın galibi sen oldun ve salıncağa bindin. Salıncağa binmişsin. Öğle yemeğe bak diyor. Televizyonda çizgi film izlerken annen öğle yemeğinde ne yemek istediğini soruyor diyor. Ne seçeceksin diyor. Aliye yoğurtlu makarna mı istersin? Bisküvi pastası mı? Meyve salatası mı? Çiğ köfte mi?
Yanlış matana.
Yoğurtlu makarna mı?
Evet.
Ama o zaman bisküvi pastası ya da çiğ köfte derdim neyse. Yoğurtlu makarna yemeği seç. Ailenle köye gidiyorsun. Köye gitmek ister misin? Annen şikayet mi edersin? Gitmek istemez misin?
Annem şikayet ediyorum.
Köye gitmek <laughs> istemez misin? Miyav diyor. Hala sokakta masum masum bakan bir kedi gördün diyor. Ne yapacaksın? Onu evine mi alacaksın Aliye? Onu sevip evine mi gideceksin? Onu alıp evine mi götüreceksin?
Onu döveceğim.
<laughs> Dövecek diye bir şey. Şık yok ki döveceksin diye bir şey yok.
Bu ne?
Onu sev ve yola devam et. Evimize götürelim mi kediyi?
Evet.
Tamam. Ya da onu sahiplenek ya. Pamukmuş adı. Pamuk.
Pamuk Alya Tosunoğlu. Adı Pamuk, soyadı Alya Tosunoğlu.
Şöyle.
Sınavda kopya çekme diyor. Sınavda öğrencilerin cevaplarına bakmaya çalışıyorsunuz diyor. Ne yapacaksın? Kağıda bakmaya devam edeceksin. Yanındaki öğrenciye şikayet mi edeceksin?
Ben de öğrenciye şikayet edeceğim.
Tamam. Yaş 12, 13'e geçecek. Kötü bir baba diyor. Annen evde yokken baban kitabını sakladı. Ne yapacaksın? Babana saldıracak mısın? Küfür mü edeceksin? Rahatsız etmiyorum diyeceksin. Annene şikayet mi edeceksin?
Bence
Saldırır mısın? <laughs> Küfür mü?
ben babamı şikayet edeceğim.
Annene şikayet mi edeceksin ya? Ben olsam beni rahatsız etmiyor derdim. Neyse annemize şikayet edek. Rüya diyor. Rüya görmüşsün Aliye. İlk kez yatağa girmişsin. Uyanmışsın Aliye. Gece geç olmuş. Tamamen uyanıksın diyor. Uykun gelmiyor diyor Aliye. Kalkıp oyun mu oynayacaksın telefonu alıp? Uyuyacak mısın yoksa anneni babanı uyandıracak mısın? Telefonla mı oynayacaksın?
Evet.
Ben de annemizi babamızı uyandırarak bizi dövsün. <laughs>
Hayır, bence Temo'da oynayacağım.
Hani sınıf palyaçosu diyor. Sınıfta oturuyorsun. Palyaço geliyor diyor. Ne yapacaksın? Palyaçoyla konuşacak mısın? Şaka mı yapacağım palyaçoya?
Şöyle şaka yapacağım.
Evet. Şaka yapalım. Aa, ne oldu lan? Öldük mü? Yok, ölmemişiz daha. Bugün okula gitmek istemiyorsun Aliye. Ne yapacaksın? Aa, annene bir şaka mı yapacaksın gitmemek için? Zorla okula mı gideceksin?
Anneme şaka yap.
Tamam gel. Ağlıyorsun Ali karnını tutarak, evde kalıp televizyon seyretmenin sana iyi geleceğini söylemiş. Annenle öğlene kadar kahvaltı yapıp sabah programı izledin. Mükemmel. 17 yaşına gideceğim. Karar senin mi diyor. Meslek yapacaksın diyor. Hangi mesleği yapmak istiyorsun diyor. Hayalini mi seçeceksin?
Ama bu ne meslek mi? Başka bir şey.
Hani hayalinde gördüğün şeyi mi seçiyorsun yoksa paranı mı? Hayalde gördüğün şey mi? Tamam.
Hayır, ona değil de.
Neyse. Devam edelim. Öleceğiz mi acaba Aliye? Aliye Tosunoğlu ölecek mi? Ali 37 soyadı Aliye Tosunoğlu. Ali ölecek misin? Anne seçim zamanı geliyor, sen kime oy verirsin? AK Parti mi CHP mi?
AK Parti.
<laughs> Totollar Partisi'ne verelim oyu.
AK Parti.
Totollar Partisi'ne oy attım ben. <laughs> Totollar Partisi.
AK Parti.
Hadi hadi devam edelim. Seçimde Totolar Partisi kazanamamış.
Şey olsun o zaman ben.
Anne Totolar Partisi kazanamamış seçimde.
Ama
Totolar Partisi.
şey yapsın. Neye başlayayım?
Anne eğitim bitmiş, okul bitmiş Ali ya. Ne yapacaksın? İş mi bulacaksın yoksa üniversiteye mi gideceksin?
Yavaş diyeceğim.
Hem düşük sağlıklı Ali. Kardeşin diyor ki sen diyor çok kötüsün diyor. Yakında ölebilirsin diyor. Ne yapacaksın? Masaj mı yapacaksın? Yürüyecek misin?
Masaj yapacağım.
Ali inşallah ölmezsin kardeşin, öleceksin diyor. 19 yaşındayız. Ali Semih'in komşu geldi. Şeker istedi diyor. Sen şeker verecek misin? Neyse şekeri versin. Ali birazdan gelir. Diyettim kilo vermeye. Kalk ve yulaf hazırla. Ailem poğaça yerken sen yulaf. Ali kardeşin diyor tekrar diyor sağlığın çok kötü diyor. Ne yapalım, yürüyek mi?
Ben de masaj yapacağım.
Masaj yaptık. Nereye gezelim Ali? Bir saat mi gezek, 5 dakika mı? Yarım saat mi?
Yarım saat.
Bence bir saat boyunca gezelim.
<laughs>
Zevki bayağı zevkimiz var.
Yarım saat.
Ölmeyeceğiz Ali. Ali bu gidişle ölmeyeceğiz.
İyi ben de.
Ali yolda görürken Ali gülme gülme.
Saat kaç kanki?
Oynamayız. Ha? 21.20.
9.30.
Ali.
Uyku saati gelmiş.
Ali şimdi ne yapalım? Yolda yürürken 200 TL gördün. Alacak mısın, almayacak mısın?
Adam.
Tamam, seçelim almayı. Bedava 200 TL. Bu anın ayak sesi. Ölüm yani baban 73 yaşında doğası.
I feel princess.
Anne domatesi yapayız.
Ben yapacağım. Ay yoruldum aşkım ya. Şey kim koydu oraya o sehpayı?
Yürüyek yine.
Babam kalmış.
Sürekli yat diyoruz Ali'ye. Ali vakit doldu diyor bak. Ali 37, Ali Tosunoğlu 23 yaşında 28 Ekim 2046 yılında öldü. Ana bak 2046 yılında öldü.
Aa!
<laughs> Mal varlığı ana Aliye Tosunoğlu'nun mal varlığı 300.000 TL.
Yine bebeğim alo. Çok tatlı yine.
Eğitimi lise, anne liseye giderken ölmüş, eğitimi lise.
Öyle. Çınar çok tatlı baksana.
Ölüm sebebi sağlığı düşükmüş.
O çok fıstık.
Ali ölmüşsün. Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorsun. Yani görüşmek üzere. Bay bay.